İsrail ve A B D, İran'ın nükleer silah geliştirmesinden endişeli. Peki neden bu kadar korkuluyor bu silahlardan? Çünkü tarihte bir kez kullanıldılar ve insanlık bir daha asla aynı olmadı. Japonya semalarına gidiyoruz. Amerikan uçağı Enola Gay, Japonya'nın Hiroşima şehrine doğru ilerledi. Saat sabah sıfır sekiz on beşti. Gökyüzünden bırakılan bomba birkaç saniye sonra şehri cehenneme çevirdi. yüz kırk bin insan bir anda yok oldu. Evler, sokaklar, hayatlar buharlaştı. Üç gün sonra bu kez hedef Nagasaki oldu. Yine bir nükleer bomba, yine on binlerce can. Hayatta kalanlarsa yanıklarla, sakatlıklarla, ömür boyu süren acılarla yaşamak zorunda kaldı. O günden beri dünya nükleer silahları kullanmaya cesaret edemedi. Çünkü herkes gördü. Bir kez daha kullanılırsa bu kez belki de kimse hayatta kalamayacak.